Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çiriş otunun yumurtalısı nasıl yapılır onun tarifini veriyorum. Öncelikle ben pazardan aldım. Varsa çevrenizde toplayabilirsiniz. Şöyle güzelce seçelim. Aralarına bakalım. Varsa sararmış yapraklarını alalım. Böyle güzelce ayıklayalım. Sonradan yıkayalım iyice tek tek. Yapraklarını tek tek yıkayalım. Daha sonra doğramaya alalım. Bu çiriş otunun çeşitli faydaları var arkadaşlar. Şifalı bir ot. Ben bu ikinci deneyeceğim. Her zaman bulunmuyor. Bu aylarda bulunuyor pazarlarda ama her zaman yok. Yılda birkaç kere görüyorum pazarda ben de. Şimdi güzelce ayıkladım, yıkadım ve bu şekilde doğradım. Şimdi ben sebzelerin üzerinden biraz sıcak su geçirmeyi seviyorum. Acı suyu gitsin diye. Bir de üzerinde işte ilaç kalıntısı falan varsa onlar gitsin diye. Bunu da bu şekilde şimdi kaynamış suyu üzerinden şöyle bir gezdireceğim. Biraz da suda bekleteceğim bu şekilde süzgeçle birlikte. Şimdi bakın hemen kaldırayım. Bakın ne kadar renk verdi suya. Bakın. Gördünüz mü? Yani ne varsa içinde, yani vitamini gittiğini düşünmeyin sakın. Zaten olduğu gibi vitamin. Böyle kenara aldım, bekletiyorum. Ben yeşil soğan kullanacağım. Siz isterseniz kuru soğan da kullanabilirsiniz. Kuru soğanla daha da lezzetli olabilir. Ben birçok yeşil soğan aldım pazardan. Onu değerlendirmek istiyorum. Yeşil soğan doğradım. İnce ince. Bir tavaya şöyle 4-5 kaşık zeytinyağı alıyorum. Soğanlarımı şöyle bir çeviriyorum yağda. 1-2 dakika kavuruyorum.
Ve çirişleri soğanın üzerine alıyorum. Şimdi iyice karıştıralım. Hiç su ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. Orta ateşte böyle 3-4 dakika kendi halinde pişmesini bekleyip bir karıştıracağım. Tuzunu ilave ediyorum bu arada. Karabiber ilave ediyorum. Siz isterseniz başka baharatlar ilave edebilirsiniz. İyice karıştıralım bu aşamada. Şimdi kapağını kapatalım. Tekrar birkaç dakika daha pişmesini bekleyelim. 4-5 dakika sonra bir daha kontrol edelim. İyice karıştıralım. Evet, 1-2 dakika daha. Şimdi yumurtalarını tek tek ilave edelim. İstediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Ben 7 tane kırdım. Şöyle kapağını kapatalım. Beyazları biraz pişsin. Daha sonra karıştıracağım. Üzerine karabiber ekliyorum. Sarıların koku yapmasın diye. Yumurta kokusu gelmesin diye. Karabiber ekledim. Şimdi beyazlar biraz pişti. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Siz isterseniz karıştırmadan bu şekilde de tüketebilirsiniz. Pişirip tüketebilirsiniz. Beyazları pişmeden karıştırırsanız kavurmanızın rengi bozlak bir renk olur. Ama bu şekilde daha güzel oldu. Önce beyazları biraz pişsin, öyle karıştırın karıştıracaksanız. Harika oldu. Tadı da çok lezzetli arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde yapın ve tüketin. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiysen beğenme tuşuna bas. Eğer kanalıma halen abone değilsen ücretsiz abone olabilirsin. Gelecek tariflerden haberdar olmak istersen bildirim zilini açabilirsin. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıkla, sevgiyle kal. Allah'a emanet ol.